Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış Zaten Servuş biliyorsunuz. Bugün sizlerle beraber değişik bir sistemi inceleyeceğiz arkadaşlar. Dark Knight isimli İtopya'nın böyle görsel temsili değildir vesaire yazıyor. İnşallah güzel bir kasası vardır. Sistemi çok fazla incelemedim. Fiyatı gördüm, ha dedim 4060 var, i3 var. Tamam bir bakalım nedir ne değildir diye. Arkadaşlar benim anlamadığım olay şu aralar gerçekten hiç sistem yok. Yani harbiden alınabilecek seviyede sistem yok. Bu biraz daha böyle gözüme çarptığı için dedim bir inceleyelim. Bakalım nedir ne değildir. İçerisinde ne var. Bakalım bir. Arkadaşlar incelemeye geçersek görmüş olduğunuz gibi işlemcide i3 kullanılmış. 12100F. Yani çok kötü bir işlemci değil. Çok iyi de bir işlemci değil. Burada keşke 13100F kullanılsaydı ki 13100F'de arasında böyle dağlar kadar fark yok ama en azından 500 TL ödemekten kurtulurdunuz. Burada bence kesinlikle 12400F'e geçebilirsiniz. Doğrudan rakibine bakıldığı zaman Ryzen 5 5600 ama Ryzen 5 5600'den çok daha iyi bir performans veriyor. Bir de şöyle bir olay var. 13. nesil i5 ile Ryzen 5 5600'ü karşılaştıranlar var. Arkadaşlar 13. nesille eşit değiller. Yani 13. nesil daha iyi. Çünkü Ryzen 5 5600 çıktığı zaman doğrudan hani karşıda rakip olarak kullanılabilecek işlemciler ne vardı ki? Yani dönemden bahsediyorum. Intel'de 10400F, 10600K vesaire vardı. Yani hani 12. nesil bile çıktı. Ryzen 5 5600 o dönem daha yeni bir işlemci değildi. Çıkalı 2-3 sene falan olmuştu. 12. nesil bile çıktığında hala da Ryzen 5 5600'e yakın frekanslarda çalışıyordu ki yer yer bazen i5 daha fazla FPS veriyor. Bazen Ryzen 5 5600 daha fazla FPS veriyor bazı oyunlarda. Oyundan oyuna değişiyor bu. Bence hocam kesinlikle yani 1600 lira daha verin. 12. nesil i5'e geçin derim ama burada doğrudan bakıldığında arkadaşlar yani fiyat çok. Gerçekten çok. 1600 lira bence çok fazla. AMD'de mesela Ryzen 5 5500'den 5600'e geçerken 1000 lira veya 950 lira gibi bir fiyat öderken burada 600-700 lira daha fazla ödüyorsunuz. Benim hoşuma gitmedi. Intel'in zaten bildiğiniz dandik anakartlarından bir tanesi. Şu an USB portları bile çok az. Girişler tamam okey. Neyse USB portlara bir şey demeyeceğim hadi. M.2 SSD slotu 1 adet. RAM slotu 2 adet. Kötü bir anakart açık konuşmak gerekirse ve 3500 liraya hak eden bir anakart değil. AMD toplasanız çok daha ucuza geliyor. Onu da söyleyeyim. B serisi bir anakart alırsınız. Bakıldığı zaman Goodram'in M.2 SSD'si var. 3200 MHz CL16. Bu RAM'ler güzel. Ben bu RAM'leri seviyorum. IRDM Pro kadar iyi olmasa da Goodram'in bu IRDM X modelleri de güzel. Ama IRDM Pro'lar daha iyi. IRDM Pro burada seçeneklere koyulmuş mu? Koyulmamış sanırım. Ama istiyorsanız burada çok az bir fiyat ödeyerekten 300 TL kadar Ripchaw'a geçebilirsiniz. Ripchaw daha iyi RAM olarak. G-Skill.
G-Skill dünya markası bir marka olduğu için söylüyorum. Çok çok kaliteli bir markadır. Burada bakıldığında özelleştirmede hani çok bir şey değiştirebiliyor muyuz diye bakıyorum. Çok bir şey değiştiremiyoruz da şu ekran kartı ne güzelmiş lan. Yeşil yeşil. Harbi tasarımı hoşmuş ha. Gaming X model değil mi bu? NV Edition diyor. Allah Allah. Fıstık yeşil güzel duruyor. Oha amınam, geçiş 8000 lira. 8000 lira 4070'e geçiyorsun oğlum. 4060 niye alsın millet? Burada arkadaşlar Ventus'un 2X modeli olan güzel bir ekran kartı var. Yani açık konuşmak gerekirse görüntüsü bir boka benzemiyor ama verdiği performanslar iyi. Yani soğutması çok çok iyi değil ama çok da kötü değil. Onu söyleyeyim. DLSS 3.0 teknolojisi, yani Frame Generation teknolojisiyle bizlere iyi FPS'ler veriyor 4060. 128 bit ekran kartı zaten biliyorsunuz artık, hani bunları aynı videolarda aynı şeyleri söylemek hani bir yerden sonra sıkıyor artık. Sizler de biliyorsunuz. O yüzden dolayı çok üstüne düşmüyorum. İnceleyip geçiyorum. Burada benim sevdiğim, çok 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 sevdiğim bir kasa var. Bitfenix Flow 600 modeli gerçekten iyi bir kasa. Ekran kartı dik takma modülü kendiliğinden kasanın üstlerinde üretimde var. Yani kasa isterseniz ekran kartını dik bir şekilde takabiliyorsunuz. Ekran kartı kasaya yatay girerken isterseniz dik takma imkanı da sizlere sunuyor. Bu bence her kasada olması gereken bir şey ki çünkü ekran kartını dik taktığında daha şık duruyor. Ve 3 slot kadar koymuşlar. Yani atıyorum sen buraya bir RTX 3080 mesela takmak istiyorsan takabilirsin. Veya 4080 takmak istiyorsan takabilirsin. Çünkü 3 slot var arkadaşlar. 2 slot koymamış adamlar. 3 slotluk bir braket koymuşlar buraya. Bence güzel. Yani holder'la beraber ekran kartını dik takabilirsiniz ve en güzel yanlarından bir tanesi de menteşeli. Yani kapak sürgülü şey değil. Hani bu vidalı değil. Direkt menteşeli, buzdolabı gibi açıp kapatabiliyorsunuz. Benim kasam da öyle zaten. Bence bu çok güzel bir şey. Çünkü direkt çekiyorsun abi kendine doğru. Kapağı çıkartıyorsun. Montaj yapacaksan montajını yapıyorsun. Herhangi bir şey müdahale etmen gerekiyorsa rahat bir şekilde müdahale edebiliyorsun. O yandan güzel bir kasa ama görseli bu şekilde değildi bu kasanın. Bu kasanın görselini sanırım itopya değiştirmiş. Çünkü görsellerde eğer ki bakarsanız daha iyi duran görseller var ama bunlar o model değil işte. Heh, şu. Bu şekilde duruyordu benim bildiğim görsellerde. Bu Gaming TR'ye aitmiş. Yani değişik. İlginç duruyor biraz. Güzel kasa ama burada arkadaşlar bence kesinlikle ve kesinlikle kule tipi fana geçmeyin. Çünkü zaten i3 ile birlikte alacaksanız yani i3 zaten çok ısınan bir işlemci de stok fanla da kendini yettiği kadarıyla soğutabiliyor. Bence burada kesinlikle ve kesinlikle 1 TB M.2 SSD'ye geçin. Buna geçmeyin, bu kötü.
Yani Kioxia Experience'e geçebilirsiniz. Plus 3G'ye. Bu 5000 MB okuma, 4000 MB yazma veriyor. Güzel bir NVMe M.2 SSD. Bunun da geçişi arkadaşlar aşağı yukarı 1000-1200 lira falan ki 1200 lira bence edecek bir M.2 SSD benim tercihimce. Piyasada 2600-2400 liraya bulabilmeniz mümkün. İtopya biraz pahalı yazmış ama piyasada 2000-2200 liraya aynı değerleri veren Goodram'in M.2 SSD'si de var. Bence biraz fazla yazılmış burada. Yani sistem bu şekilde. Bu sistemi ben şimdi niye inceledim onu da söyleyeyim. Discord'dan birkaç arkadaş bana attı bu sistemi. Abi bu sistem alınır mı alınmaz mı? Ben açık konuşmak gerekirse şunu söyleyeyim arkadaşlar. Aynı denge parçalar kullanılaraktan daha iyi bir sistem ortaya çıkartılabilir bu fiyata. Şimdi şöyle bir ufaktan ben ne topladım sizlere onu göstereyim. Arkadaşlar ben şimdi kendi konfigürasyonumu yaptım fakat onu aşağıya koydum. Öncelikle kendi konfigürasyonumu incelemeden önce bu sistemi tek tek toplarsak, hiçbir yükseltme yapmadan aynı parçalarla birebir toplarsak piyasada bize ne kadara geliyor? Önce ona bakacağız ve burada fiyat karımız ne kadar? Bunu öğrendikten sonra benim toplamış olduğum sisteme geçeceğiz. Bakalım fiyatlar neler olacak. Şimdi şu şekilde arkadaşlar bir kere Bitfenix'in kasasını İtopya ve Gaming GenTR'den başka bir yerde bulamadım. Buna ben düz hesap 3300 TL diyorum. Geçiyorum buradan 13.000 TL ekran kartı. Artı dedim 16.300 lira. 1500 lira M.2 SSD. Ondan sonra 2400 lirada anakarta diyorum. Bu anakart 3500 liraydı İtopya'da. Ondan sonra Goodram'in bu kırmızı M.2 SSD'sini kırmızı RAM'ini bulamadım. Aynı RAM'in IRDM Pro modeli 1500 TL. O yüzden dolayı buraya 1500 TL yazıyorum. 21.700 TL oldu sistem. İşlemci de koyduğumda 2000 TL, 23.700 Türk Lirası. Şimdi 23.700 Türk Lirasından 21.686 lira 30 kuruşu çıktım. Bizlere 2013 TL kar bırakıyor. Bence bu kar bilmiyorum çok iyi değil. Yani ekstra bir indirim, ekstra bir fiyat avantajı yok. Neden? Çünkü biz tek tek topladığımızda 21.000 TL ödemek yerine çok daha iyi bir sistem toplayabiliyoruz. Şimdi şu sekmeyi kapatıyorum. Hesap makinesini de kapatıyorum. Ve benim açmış olduğum sekmelere geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım piyasada gerçekten kendimiz iyi bir sistem ama bak öyle yalandan anakartı kötü, işlemcisi kötü bir sistem değil.
Kasasından power supply'ına, RAM'inden M.2 SSD'sine her şey ince ince ayrıntılarıyla toplanmış bir şekilde ve iyi bir parça kullanılaraktan toplanmış bir sistem topladığımızda bizlere ne kadara mal oluyor? Bugün ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar 3500 TL hemen hesap makinamı açıyorum, incelerken aynı zamanda devam ediyorum. Arkadaşlar anakartım öncelikle gerçekten çok güzel. Asus Prime'ın 4 adet RAM slot, 2 adet M.2 SSD slot olan bol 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 USB girişine sahip olan bir anakart. Güzel bir anakart ve PCI Express 4.0 yongasına sahip olmasıyla beraber bizlere güzel FPS'ler verecek. Onu da söyleyeyim. FPS'in anakartla bir alakası yok diyen arkadaşlara şunu söylemek isterim ve işlemciye geçtiğimizde söyleyeceğim onu. Ekleyin. 3505 Türk lirasıymış. Geçiyoruz buradan Bitfenix'in Nova Mesh modeli. Diğer sistemde de Bitfenix kullanılmıştı fakat kullanılan Bitfenix modeli Nova Mesh değil, oradaki Flow modeliydi. Fakat Flow modeli çok pahalı. Kusura bakmayın arkadaşlar, ufak bir telefon çaldı. Telefon görüşmesinden sonra sistem incelemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar burada sistemimizde söylemiştim zaten Bitfenix Flow değil, Mesh modeli kullanılıyor. SE modeli ARGB gayet güzel. Önde 3 adet, arkada 1 adet gayet gayet iyi bir fana sahip olan ve soğutma sağlı sirkülasyonu güzel bir kasa var içerisinde arkadaşlar. Buna da ben düz hesap 1700 yazıyorum. Biraz fazla olsun, bizden olsun diyelim. 2400 lirada power supply'ımıza yazıyoruz. Bu power supply üzerine zaten çok fazla konuşmama gerek yok. Çok çok iyi bir power supply. Gerçekten NZXT'nin yani benim en sevdiğim modellerinden bir tanesi ve 750 Watt olması bizim için ileride ekran kartı yükseltmemize 4080'e kadar destekleyebilecek güzel bir power supply diyeyim. Buradan da 2400 lira power supply'ımıza ekledik arkadaşlar. 7600 lira oldu. Artı diyorum 11.500 TL'de. Pardon bir saniye. 11.500 TL'de ekran kartımıza yazdık. 20.000 lira oldu. Buradan geliyorum 3500 lirada işlemciye yazıyorum. 22.600 TL oldu. Şimdi diyecekler var ki abi anakartla FPS'in ne alakası var ya? Anakartla FPS'in ne alakası var, ben sana söyleyeyim. Ben kendi bilgisayarımda A520 anakart kullanıyorum. Ryzen 5 5600 ile birlikte. Fakat bu Ryzen 5 5600 ile birlikte kullanmış olduğum anakart PCI Express 3.0 yongasına sahip. Yani PCI Express 4.0 olan bir işlemci PCI Express 4.0 bir anakarta takarsanız alacağınız FPS'in nereden baksanız %45'ini kaybedersiniz. Bayağı bir fark var arada. Arkadaşlar mesela ben Valo'da çok rahat bir şekilde Ryzen 5 5600'e 350, 400, 500 FPS'ler yayın açık dahi alabiliyorum. Çünkü işlemci çok güçlü. Fakat ben anakart olarak B serisi bir anakart kullansaydım ve PCI Express 4.0 yongasına sahip bir ekran kartı kullansaydım ki burada öyle kullandık.
Verimim hani o 500 FPS'i bilgisayar daha rahat alacaktı. Anlatabiliyor muyum? Yani çatışmada mesela 350-400'e düşen FPS tam 350-400'e düşmeyecek. Tam 500 belki de FPS alacaktın. Tamam, biliyoruz işlemcilerin verebileceği kapasite ortada ama ve lakin bu kapasiteyi stabil bir şekilde alabilmek bizim elimizde. O da nasıl bizim elimizde? Topladığımız sistemdeki parçaları iyi seçerek bunu yapabiliriz arkadaşlar. Yani o yüzden dolayı burada B serisi bir anakart kullanmak önemli. Şimdi burada Goodram'in IRDM Pro 16 GB tek modül, bakın. Tek modül, altını çizerek söylüyorum. Tek modül 16 GB RAM'i var. Şimdi burada aslında tek modül kullanmak mantıklı değil. Neden? Çünkü anakartımızda arkadaşlar 4 slot RAM slotu var ve 2 adet M.2 SSD slotu var. Rahat rahat 16 çarpı 2 yapabilirdik burada. Ama ve lakin biz ne yapıyoruz? Günümüzde 16 GB RAM yetmeyecek. Bizim 4 slot RAM slotumuz var, 4 slot. Bunları verimli kullanmamız lazım. İlerleyen zamanlarda bir 1500 TL daha verip, 1500 TL bugün günümüzde çok büyük bir para değil. Bir RAM daha alıp RAM'inizi kesinlikle 32 GB yapıp dual channel performansından yararlanın. Ben kesinlikle şunu söyleyeyim. Dual channel altını çizerekten söylüyorum, önerdiğim bir şey. Fakat para yoksa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben de ilk başta aldığımda 8 GB single channel aldım. Sonradan 8 GB daha alıp dual channel yapmıştım. Yani bu inanılmaz riskli veya inanılmaz FPS kaybettiren bir şey değil arkadaşlar. Yani 20 bilemedin 30 FPS kayıp yaşarsın ama zaten kullandığın sistemde 20-30 FPS'in bir anlamı, bir şey kalmayacak. Çünkü kullandığın sistemde zaten 500-600 FPS alacaksın. Valorant gibi, PUBG gibi, LoL gibi oyunlarda. PUBG'de çok rahat 250-300 FPS alacaksın. Hani bir 16 daha aldığında yanına o 350 olur sana 360-370 belki de. Anlatabiliyor muyum? O yüzden dolayı single channel'a çok fazla takılmayın. 3200 MHz değil. Burada 3600 MHz kullandık. CL18 değerine sahip. Çok güzel bir RAM. RAM olarak sıkıntımız yok. Burada aynı şekilde Goodram'in gene söylemiştim. Yükseltmede o sistemde arkadaşlar 2500 TL verip bir M.2 SSD'ye geçiyorduk. Fakat burada 2200 TL 1 TB 5000 MB okuma, 3900 MB yazma performansı veren güzel bir Goodram'in M.2 SSD'si var. Bu M.2 SSD'yi ben seviyorum. Şu anda PC toplayacak olsaydım bu M.2 SSD'yi kullanırdım. Şahsi düşüncem, hani kendime bilgisayar alacak olsaydım bu M.2 SSD'yi kullanırdım ki zaten sizler alacak olsanız kesinlikle bu M.2 SSD'yi alın. Güzel bir M.2 SSD. Bu M.2 SSD kesinlikle güzel bir M.2 SSD. Yani ondan yana sıkıntı yaşamazsınız. Onu söyleyeyim. Şimdi burada M.2 SSD'mizde eklediğimizde 2200 Türk Lirası dedik ve 26.305 TL çıktı. Şimdi ben ne biliyorum abicim? 21.600, hatta 21.700 diyelim. 21.700'e ben ne alabiliyordum? 21.700 TL ödeyerekten Hocam eksi diyoruz. 4600 lira. Yani sen o sistemden 2000 TL kar edeceğine, o sistemi alıp 2000 TL kar edeceğine 2000 TL cebinde kalsın. Üzerine bir 2000 TL daha koy ve 26.400 TL'ye böyle bir sistem konfigüre et. Anlatabiliyor muyum? Yani arkadaşlar bakın, sistem toplamak çok basit aslında. Yani mantık çok basit. PCI Express 4.0 M.2 SSD kullandık. PCI Express 4.0 işlemci kullandık. PCI Express 4.0 anakart kullandık. PCI Express 4.0 ekran kartı kullandık. Yani her şeyin birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. Yani bu kullanılan hazır sistemlerde ben görüyorum hiçbir şey birbiriyle uyumlu değil. Sadece ne uyumlu birbiriyle? İşlemci ve M.2 SSD. Genelde kullanılan PCI Express 3.0. PCI Express 3.0 çok eski bir teknoloji. Günümüzde PCI Express Gen 5'e geçilmiş durumda. Fakat biz hala da hazır sistemlerde 20.000 TL'leri, 21.000 TL'leri PCI Express 3.0 görüyoruz. Rezalet ötesi bir rezillik yani. Bugün günümüzde arkadaşlar video atmıyoruz. Evet, Güray da video atmıyor. Benim arkadaşım mesela, biliyorsunuz. Çünkü hazır sistem yok. Gerçekten alınmaya değer adam akıllı hazır sistem yok. Eğer ki sizler de daha üst segment bir sistem toplayacaksınız, gene söylüyorum. Gene PCI Express 4.0 altına inmeyin. M.2 SSD'niz olsun, RAM'iniz olsun, tamam, bunları kendiniz istediğiniz gibi özelleştirin fakat RAM, anakart, ekran kartı ve M.2 SSD çok çok önemli. Bir sistemin omurgası dediğimiz, yani bel kemiğini oluşturan şeyler M.2 SSD, RAM, işlemci ve ekran kartı, bir de anakarttır. Power supply ve kasa çok önem verilmesine gerek yok. Power supply önem verilmesi gereken bir cihaz. Tamam, okey, katılıyorum sizlere. Fakat burada yani power supply ve kasadan biraz daha kısılıp PCI Express 4.0'a geçilebilirken 21.000 TL'lere adam 500 liralık M.2 SSD kullanıp 3500 liralık kasa ve power supply kullanıyor. Yani mantık dışı bir şey, anlatabiliyor muyum hani? Yani demiyorum kasadan kıssınlar, power supply'dan kıssınlar ama ve lakin ya bu yapılması gereken bir şey arkadaşlar. PCI Express 4.0'ın umarım önemini anlamışsınızdır. Sizlerden ricam. Benden bugünlük bu kadar. İsteyen abone olur, isteyen like atar, isteyen yorum yapar. Fakat sizlerden ricam şudur ki arkadaşlar, ben bu videoları sizlerin izlemesi için çekiyorum. Videoyu başından sonuna kadar izlemeden yorum yapmayın. Benim de sinirimi bozmayın. Adamlar gidiyor videoyu izlemeden daha videonun ortasında bir şey söylüyorum. Gidip o konu hakkında yorum yapıyor. Bir videoyu baştan sona izle, ne dediğimi anla. Ne dediğimi anladıktan sonra videoyu yorum yap. Okey miyiz? Anlaştığımıza göre memnun oldum. Hadi görüşürüz. Kendine dikkat et. Abone olup like atmayı unutma. Bay bay.